Bir defa ben bu tartışma, Bilal Erdoğan tartışmasından önce şu tartışmayı önemsiyorum. Demek ki Erdoğan'ın yerine bir arayış başladı yani ve ciddi bir şekilde uzun süredir. Ee, ne oldu da şimdi hani işte iki bin yirmi sekize daha epey vakit var. İktidar sözde çok sağlam. Herkes e, bütün kurumlara hakim görünüyor. Parti içinde serzenişler olsa da hiç açığa çıkmıyor. E, işte bir Kürt barışı sürüyor vesaire filan görüşmeler sürüyor. Niye şimdi Erdoğan'ın yerine bir veliaht arayışı başladı sence?
Önce e, şu açıdan bir meseleye bakalım. Yani bu e, teknik olarak değerlendirilmeli ve e, hani biraz da e, geçtiğimiz günlerde yirmi dokuz Ekim meselesiyle değerlendirmeliyiz. Yani burası beğenirsiniz, beğenmezsiniz yüz sene, hatta Tanzimat'ta üstüne koyarsanız yüz seneyi aşkın bir süredir demokrasiyle yönetilen bir ülke. Ee, şimdi biz ne ara yine şehzadeliği tartışır olduk. Öncelikli olarak buna bir bakmak lazım ve bunu bir e, sorgulamak lazım. Yani bence e, muhalif medya kanalları dahi doğru yerden yürümüyorlar meseleyi. Yani öncelikle şunu ifade edelim. Ya, haddinize mi kardeşim siz? Yani yirmi üç senedir bir A K P iktidarıyla e, uğraştık. Erdoğan'la uğraştık. Bir e, otuz senede Bilal Erdoğan'la mı uğraşacağız? E, bunun e, toplumsal bir karşılığı da yok, siyasi bir karşılığı da yok. E, bunu da e, söylemiş olayım en başında.
Evet.
E, Erdoğan ailesi bir e, veliaht arayışına girdi. E, bu bize aynı zamanda A K P iktidarının gitmediğini de gösteriyor. Yani işlerin yürümediğini de gösteriyor. Kendi içlerinde çok büyük güven problemlerinin, çok büyük sıkıntılarının, Erdoğan'ın çok büyük korkularının olduğunu da gösteriyor. Neden? Bir kere daha dönelim. Yani demokrasilerde böyle şeyler olmaz. Yani bir liderden sonra e, kimin atanacağı, kimin e, başa geleceği şimdiden tartışılmaz. Ve bu konuda e, aile e, o kadar merkeze çekildi ki artık hani böyle Hakan Fidan bu konuya çok bağlı olduğu için söylüyorum. Hakan Fidan'ı filan biz Bilal Erdoğan meselesiyle beraber e, tartışıyoruz. E,
Gelelim ona istersen ama önce şu şeye girelim. Yani hakikaten ben biraz yani niye şimdi Erdoğan'a bir şey mi oldu ki diye düşününce e, ve hani niye böyle bir hazırlık başladı? Ya geçenlerde bir demeci, bilmiyorum e, gördün mü? Yani konuşurken hakikaten bağlamını kaybetmeye başladı. Yani Türkiye'de hani çok üzerine konuşulmuyor belki ama şunu bir izlersek
Son dönemde mesela bir hakemler olayı çıkmıştır.
Ve bu hakemler olayında da yine futbol sahalarında neler oluyor ve bütün bunlar olurken eli kolu bağlı olarak herhalde bir devlet bunu takip edemez. Ne gerekiyorsa yapması lazım ve şu anda da bu yapılmıştır ve vatandaş tribünlerdeki bu gelişmeyi görünce şimdi çok da mutlu olmaktadır. Neler oluyor, neler demeye başlamıştır.
Evet, ne anladın sen buradan mesela? Hakikaten prompter olmayınca tamamen bir bağlam kaybı oluyor. Yani geçici olabilir. Hani sonra ertesi gün düzeltiyorlar filan, prompter'a tekrar döndürüyorlar ama yani sadece şunu izlemek bile bir veliaht ihtiyacının nedenine dair bir şey söylüyor sanki.
E, aslında burada söylemek istediği bir şey var. Yani e, ben çok da kopuk bulmadım. E, şunu diyor, yani e, işte e, futbolda bir takım e, şike operasyonları, e, şikeler e, oluyor ve bu şikelere biz devlet olarak sessiz kalamayız, gereğini yaparız, tribünde bundan mutlu olur demeye çalışıyor ama tabii çok karışık anlattı bunu. Yani bunların e, hepsi e, tabii yani ayrıca değerlendirilecek.
Tercüme gerekiyor işte.
Yani biz bu, bunlara e, Kılıçdaroğlu dahil, e, M H P lideri dahil neden mecburuz sorusunu e, sormamız gerekiyor. Neden Türkiye Cumhuriyeti hala bu insanlarla yürümeye çalışıyor ve bu insanlar bir de veliaht belirlemeye çalışıyorlar filan sorularıyla yürümeliyiz aslında.
Aynen, doğru, işte oradan bakıyoruz. Peki yani bir yandan şöyle devam et, pardon.
Bence, e, bence şöyle Can abi, yani e, e, Bilal Erdoğan tasarrufu hemen böyle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde falan olacak bir şey değil. Şunun şurasında çok bir dönem kalmadı. Ee, öncelikli olarak benim öngörüm Bilal Erdoğan'ı A K P'nin başına geçirip oradan sonra bir dahaki seçimlerde işte paylaştırarak meseleleri Bilal Erdoğan Cumhurbaşkanı olur. Kafasında bu var. İşte e, Selçuk Bayraktar başka bir şey olur. Tekrar öbür damat e, ne olur artık, ekonomi bakanı mı olur, ne olur? Kafasında bu var. E, Erdoğan. E, ve e, planını da böyle orta vadede yapıyor. Yani bir kere daha Cumhurbaşkanı evet ama sonra ben yaşlandım artık. E ne yapacağız peki? E, biz Osmanlı ruhuna sahibiz. Biz böyle atalar kültürüne sahibiz. E, dolayısıyla ben biraz ama yine e, hani bu devletin tepesinde fari bir e, birey olarak kalayım. Fakat benim yakınlarım, siyaseti benden öğrenenler e, bu ülkeyi yönetmeye devam etsinler ki Ben de siyaseti bıraktıktan sonra başıma bir şey gelmesin, yakınlarımın da başına bir şey gelmesin. Bütün kurgu, bütün mantık bunun üzerine çalışıyor.
Doğru. Bu ama yani sadece herhalde şey başıma bir şey gelmesinin ötesinde bir de birikmiş servet var, öyle değil mi? Yani o kimseye emanet edemeyeceği, değil mi? Yani sadece suçların örtbas edilmesi değil ya, o paralar ne olacak hani bir şekilde ve hani ben böyle bir durumlarda hani bu kadar büyük meblağlar söz konusu olduğunda e, bu tür insanların damadına bile güvenmeyeceğini kan bağı olmadıkça e, düşünüyorum. O yüzden de hani e, evlada teslim edelim. Gerçi hani sıfırladı filan, orada paraya çok da hakim olmadığı, ne yapacağını bilemediği panik anlarında anlaşılıyor ama yine de en azından hani işte evladıdır, bir şekilde anne desteğiyle filan ya da kız kardeş desteğiyle götürebilir diye düşünüyorum.
Kardeşim.
Ama şöyle de bir şey var yani Türk siyasetinde sen hani yüz yıldır Cumhuriyet filan diyorsun ama baktığın zaman aslında e, kimin bir e, oğlu varsa bir şekilde niyetlendi bu işe. Yani hani şeyi düşün, e, Ahmet Özal'ı düşün Özal'dan sonra. Necmettin Erbakan'ın oğlunun şu anda siyasette olduğunu düşün. Türkeş'in kızını düşün. E, yani belki Demirel ve Ecevit'in çocukları olmadığı için e, ya da Atatürk'ün çocuğu olmadığı için e, biz bunu görmedik ama hani Erdal İnönü'yü düşün. E, Yüksel Menderes'i düşün. Yani böyle bir gelenek var aslında dipten de. Hani ne kadar cumhuriyet, demokrasi desen de içselleştirilmemiş bir şey. Yani o hanedan geleneği de altı yüz, değil mi?
Şüphesiz tabii ki öyle ama e, babadan oğula bir siyaset, babadan kıza bir siyaset geleneği var. Bunlar biraz tadını kaçırdı. Yani bu veli, veliahtlık <laughs> oluyor.
Bir de tutmuyor yani, o da var. Hani bu saydığım örneklerin aslında hani baktığın zaman hani ne Fatih Erbakan, ne Fatih Erbakan'da o şeyi görebildik, Necmettin Erbakan'ı, ne Ahmet Özal'da Turgut Özal'ı görebildik.
Olanaksız.